Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarını 15-22 Ekim haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir hafta diliyorum. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler var? Biraz yoğun kapattım ama hiç düşündüğüm gibi çıkmadı. Tereddütte de kaldım aslında, yeni bir fal kapatsam mı acaba diye. Çünkü şu karartı beni çok korkuttu. Kötü bir hafta mı acaba dedirtti ama değilmiş arkadaşlar. Tabii ki iş ve para konularıyla alakalı bakın iki para arkanızdan borç olarak peşinize takılmış görsellerde çıkıyor. Siz sanki elinize bir sepet, ve hemen de başladım değil mi? Sanki elinize bir sepet almışsınız, almanız gereken, toplamanız gereken konularla alakalı biraz kafanız karışık çıkıyor. Çok hızlı başladım. Şöyle bir toparlayayım. Şimdi pazartesi günü maddi kaynaklar, gelir alanınız, işiniz, paranız, cebinizdeki para, hanenizdeki işlerden çok hanedeki parasal mevzuları da katarız tabii ki. Şimdi iki tane para mevzusu, iki borç ya da peşinize takılmış, ödenme süresi gelmiş iki parasal mevzu ya da işinizle alakalı iki dosyanız gibi düşünün. Bunları artık böyle arkamda bırakmalıyım, artık bitirmeliyim, yeter artık dediğiniz bir pazartesi sizi bekliyor. Kafa karışıklığı var, elinizde bir sepet var. Almanız gerekenler için sanki biraz zamana ihtiyaç var. Çünkü burada böyle biraz karartılı çıkmış o. Hani bir zamanım var ama ben gene de şunu adım atayım, dur bakayım isteyeyim dediğiniz bir alacak mı var acaba diye düşündürttü beni. Pazartesi şu elinizde tuttuğunuz sepet ile önünüzde aydınlık bir yol var aslında. Yapmaya çalıştığınız ya da kurguladığınız neyse önünüz açık ve aydınlık. Ve aslında çok ilginçtir. Şimdi bakın burada pazartesi ve salı. Salı günü güzel haberler ve ileriye dönük güzel haberler alacaksınız. Fakat sepetinize gelecek olan bir para salı günü görünüyor. Bu bir. Söyleyeceğim şeyler de var. Unutmam inşallah. İkincisi bakın burada tekrardan elinize bir sepet almış. Geçmişten bugüne almaya çalıştığınız bir para ya da iş mevzunuz var. Yani aslında bu haftanın özü şu. Pazartesi ve perşembe almanız gereken, beklenti içinde olduğunuz neyse bunlarla alakalı karışık, sıkıntılı ama alacak görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafı çok güzel. Bir de böyle sanki yere böyle ayaklarınızı sağlam basıyorsunuz aslında. Direttiğiniz bir konuda olacak. Bu iş yerinde bir kişiden bir beklentinizin karşılanmaması karşılığında diretmeniz anlamına da geliyor. Ama her şekilde bu hafta iş ve para konularında pazartesi ve perşembenin haricinde gayet rahat görünüyorsunuz. Bir, şimdi şurayı hemen söylemek istiyorum. Havada kalmış bir paranız var. Salı günü gelen bir paranız var arkadaşlar. Yalnız bu sepeti tuttuğunuz yerden farklı. Beklentilerinizin farklı yönde olmasına rağmen farklı bir alandan gelecek bir para ya da iş, sürpriz bir iş olabilir. Bu aynı zamanda bir işe başlamak için başvurunuzun karşılığını aldığınız bir gün de olabilir. Ve buradaki çok görseller çok güzel. Sanki yapılanmış perşembe günü geçirdikten sonra özellikle cuma günü bulunduğunuz alana böyle sımsıkı yapışmış, yapmayı düşündüğünüz şeylerde parmağınızı şöyle ileriye doğru yönlendirmiş, 3 kişiyi sanki koordine ve organize ederek yolunuzu açmaya çalışıyorsunuz ki yolunuz zaten açık. İki kapı var arkadaşlar. Eğer şey varsa burada işle alakalı beklenti içinde olduğunuz haberler varsa cuma günü özellikle iki güzel haberiniz var.
Hafta sonu için yol, işinizle alakalı yol planı yapabilirsiniz. Birisi sizi bekliyor ama hani bu bekleyen kişi biraz bir kişi değil de sizi bir iki kişi bekliyormuş gibi bir görsel var. Bu tabii aynı zamanda şey de ifade ediyor bize. Hani bir arkadaş topluluğuyla olma, iş yerinden arkadaşlarla olma, işte 3 kişilik bir grup içerisinde bir yere gitme, para harcama, para hanesinde olunca da tabii. Para harcayacağınız iki yol var. Bir tanesinin önünü kesersiniz ama diğerine mecbur gidecekmişsiniz gibi görünüyor. Paranız havada kalmış para var kafanızda. Yani harcayacağınız para arkadaşlar, farkında olmadan para harcama konularına dikkat edin diyebilirim. Cebinizden hızlıca çıkan para görseli var çünkü ve bir grup içerisinde harcanacak bir para olarak görünüyor. Ailede neler var? Ailede neler var? İlişkilerde iyisiniz aslında bu hafta. Şimdi bakalım pazartesi günü. Siz böyle geriye çekilmiş hanede bir kişinin parasal mevzularla alakalı ne yaptığına bakar gibi çıkıyorsunuz. Sanki bir para mevzusu var kafasında da çözer mi çözmez mi acaba diyorsunuz. Parasal bir mevzuyu çözecek bir kişi var. Bağlantılısınız. Bu bağlantılı olmanız da akraba ya da eş görsellerini veriyor bize. Pazartesi günü bu kişiyle 3 kere konuşmanız var. Ne oldu? Nasıl oldu? Oldu mu olmadı mı der gibi ama önü açık. Bu olur. Bu cepte. Salı günü sakinlik, ileri adımlar. Çarşambadan itibaren hadi bakalım bu topluluk nedir arkadaşlar? Topluluğun içerisinde birçok kişi var. Böyle sanki bir arkadaş topluluğu mu, aile topluluğu mu? Onun içerisinde böyle bir birleşme, yakınlaşma, karşılıklı konuşmalar, hoş muhabbetler. Güzel aslında, güzel kesinlikle. İlişkiler olarak değerlendirecek olursam arkadaş topluluğunda bir yerlere gidebilirsiniz. İlişkilerde sakinlik var çünkü bu hafta özellikle. Sadece perşembe günü fikirsel ayrılık yaşayacağınız bir mevzu. O da karşınızdaki kişinin aile tarafıyla alakalı bir mevzu da sanki onu önünüze koyup koyup duruyor. Hani orada bir anlaşamama, aynı fikirde olamamadan dolayı şöyle bir konuların mı üstünü çizersiniz, karşınızdakinin mi üstünü çizersiniz? Hani böyle bir tamam çekil kenara ya, uğraşmayacağımız sorunlarla der gibi şöyle bir kişiyi kenara ittiğiniz görselleri var. Çok üzgün ayrılıyor ama şimdi üzüldüm burada. Hani çekil bu konular benim konum değil diyorsunuz ama sonra üzgün üzgün böyle arkanızdan bakan bir kişi olarak görünüyor. Hafta sonu sakin. Bir tek şurada bir görsel var. Nedir o? Bir ağırlık. Aileye gelecek ağır bir kişi mi diyelim buna biz? Ya da mal mülk konularıyla alakalı bir konuşma mı yapacaksınız? Hafta sonu görünüyor yalnız arkadaşlar. 6 rakamı var burada. Şimdi 6 sağlık konularını da içerir ama baş ağrısına dikkat sağlık konularında. Ama burada mal ya da mülkle alakalı birisi elinde sanki bir ışık tutmuş, size bir haber gelecek. Malınızla alakalı. İyi bir haber ama. Çok iyi bir haber hem de yani. Çok da olumlu düşünmüyorsunuz. Kötüyü düşünmüşsünüz ama iyi bir haber gelecek burada. Yine görsellerde aslında güzel çıkmış diyebilirim.
Aha, arkadaşlar arabası olanlar için onu da görmüştüm, hemen söyleyeyim. Arabası olanlar için arabanın arka tarafına para sıkışmış. Dikkatli olun. Çarpma marpma ıvır zıvır dikkat edin yani. Böyle üstünü kapatmış örtmeye çalışıyorsunuz ama arkadan kenardan bir sıkıntı yaşanabilir arabalarda. Arabası olanlar için tabii. Evet, görseller bu şekildeydi burada. Bakalım buradan neler varmış. Şurası çok rahatsız etti beni. Şöyle atabilirsek oraya bakayım. <laughs> Gitmedi, daha da çoğaldı. Hızlı hızlı düşer inşallah sıkıntılarınız bu hafta. Çözersiniz tabii ki de. Bu hafta çözülsün. Çok ilginç bir fal. Bu nedir böyle ya? Sizin iş yerinizde ne oluyor ya? Bir onun ağzını kapatıyorsunuz, bir arkanızda duran bir kişinin ağzını kapatıyorsunuz. Arabuluculuk yapacaksınız bu hafta iş konularında. Sizin yanınızda birisi var arkadaşlar. Önünüzde durmuş. Onunla el sıkışmaya çalışıyorsunuz ama bu kişi öyle birisi ki sıkıntıyı, derdi, kederi, sorunlu ilişkiyi kendine çekiyor. Dikkat edin. Elini öyle bir sorunlu ilişkiye atmış ki siz bu kişiyle anlaşmayın yani, uzlaşmayın. Önünüzü kapatacak bir kişi görsellerinde çıkmış. Böyle düşünüyor düşünüyor havasında ama değil yani. Kafası çok karışık. Elinde, ayaklarında, her yerinde sıkıntı var bu kişinin. Kalp kırıklığı görseli de var. Bu aileden çok ilişkilerde gibi görünüyor. Kim bu ya? Bu karşınızda birisi böyle sanki böyle sizi konuşmalarıyla böyle abluk altına almaya çalışmış. Böyle iki omzunuzdan tutmuş size bir şeyleri böyle üstten üstten konuşan birisi de var bir de falımızda. Çok sıkıntılı ama ya. Hani siz önünde durmuş hani sanki durumu anlamış gibi duruyorsunuz. Hani burada biraz da şey görseli var. Bir çocuk karşısında bir ebeveyni sanki tutmuş onu bir konuda uyarıyor. Hani bu çocuk da ister istemez böyle durmuş peki der gibi bir görselde çıkmış. Burada aile içerisinden bir büyüğünüz sizi uyarabilir ya da siz çocuğunuzu uyarabilirsiniz bir mevzuda ama çok sıkıntı yapmış uyaran kişi. Çok dertli yani bu konuda. Görselleri var. Şimdi bunun haricinde neler var? Şu iş konularına biraz dikkat arkadaşlar bu hafta. Şey var, iniş çıkışlı bir şey var. Hani böyle kalp elektrosu gibi bir aşağı bir yukarı. Bakın görüyorsunuz, bir aşağı bir yukarı. İnsanlar üstünüze üstünüze arada sıkışıp kalıyorsunuz. Bir orta bulma çalışmanız var ama Allah hayır etsin. Buna bakıyorum karanlık, buna bakıyorum karanlık. Arada sıkışıp kalmışsınız. Nasıl orta bulacaksınız? Çok da orta bulunacak bir mevzu değil aslında yani. Sizi de çok ilgilendirmiyor. O burada bir şey gördüm bakın. Kısmet var. U, Urfa'nın U'su ya da Urfa'nın U'su daha net aslında. Yadası yok bunun. Urfa'nın U'su. Bir kısmet var. Önünüze gelmiş, bakışıyorsunuz. Arkanızdan da size böyle bağıran çağıran birileri var ama rahat olabilirsiniz. Burada karşınızda temiz bir insan var. Görseller bu şekilde aslında. Bence ne diyorsunuz? Güzel bir hafta mı? Şu üstünüze gelen kişiyi es geçersem aile ve ilişkilerde güzel bir hafta. Sadece işte arabuluculuk yapmayın ya. O zaman karışıyor sanki haftanız gibi bir görsel var.
Neyse, bu haftaki falınız da bu şekildeydi. İyi dediklerimiz önümüze düşsün. İyi dediklerimizi kabul edelim. Hayrımıza olanlar önümüze düşsün. Keyif alacaklarımız önümüze düşsün. İyi aşklar, iyi sevgiler, iyi işler, iyi paralar önümüze düşsün diyelim. Güzellikler sizi bulsun arkadaşlar. Bu haftaki falınızı iyisiyle kötüsüyle sizlere seslendirmeye çalıştım. Dediğim gibi iyiler sizi bulsun, kötüleri de evrene gönderelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için gene gene çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.